Söylediğim her cümlenin altında demet olarak da kendi imzamı atabildiğim bir işti bir kere her şeyden evvel. O yüzden hep kendime de düstur edindiğim bir cümle aslında bu. Hayatımda hep böyle yaşamaya çalıştım, çalışıyorum da. Kalbinizdeki sesi dinlemeyi ihmal etmeyin. Kendinizi ihmal etmeyin. Gerçekler bazen hayatta çok tatlı olmayabiliyor. Ama o karanlığın içinden geçerken eğer o karanlığa teslim olmazsanız o en klişe laf size tüm doğruluğuyla, tüm gerçekliğiyle destek oluyor. İşte o zaman onun içinden geçerken teslim olmazsanız karanlığa, sizi öldürmeyen şey yaşatıyor.
Asla pes etmeyin.
Çiçek açmaya devam et.
Korkmayalım artık be. Gel elimi tut, yürüyelim bu yolu. <laughs> İkimiz de çok çektik, artık çekmeyelim yalnızlıktan. Ben kalabalıklar içinde yalnız, sen tek başına. Artık birlikte olalım. Gel evren derdim. <laughs>
Bahar yeniden çiçek açtı ve o çiçek hiç solmasın, onu soldurmayalım. Bütün kadınlar olarak aslında özellikle o çiçeğe sahip çıkalım.
Bizim zaten evrenin hiçbir suçu yok. Bizim kendi içimizde her şey. Onu da böylelikle <laughs> noktalamış olalım. Teşekkürler.
Çok klişe bir laf ama hani içinden gerçekten iyi niyetinle gelen hiçbir şeyi ertelemeyelim. Yarına bırakmayın, ertesi güne bırakmayın. Ne geliyorsa sevdikleriniz için, kendiniz için yapın.
Ne kadar sancılı da olsa her şey, günün sonunda güzel bir yere varabileceğini bilmek ve o hissiyatla içten gelen ne varsa onu yaşamak galiba benim için de.
Hiçbir zaman pes etmememiz gerektiğini belki de, pes etmezsek ve ne kadar istersek her şey yapabileceğimizi keşfettik belki de bu diziyle.
Ben bu hayatta umduğumuz ya da ummadığımız herhangi birinden önümüzü kesebilecek herhangi bir darbenin gelebileceğini düşünüyorum. Ve bu istemli olur, istemsiz olur. Belki birisi hani iyi bir şey yapmak istemiştir ama ucu size kötü dokunmuştur vesaire vesaire. Hiçbir zaman izin vermemek gerektiği, etrafınızdaki size kötü gelen insanların, size kötü gelen olayların zarar vermesine izin vermememiz gerektiğini öğrendim. Ve e, Sena'nın da dediği gibi hiçbir zaman pes etmeden e, neyin hayalini kuruyorsak, bu e, belli bir item de olabilir, bu gelmek istediğimiz bir mevki de olabilir, bu ulaşmak istediğimiz bir bilgi seviyesi de olabilir. Neye ulaşmak istiyorsak bu hayatta hiçbir zaman vazgeçmediğimiz sürece, negatifliğin bizi eline almasına izin vermediğimiz sürece her zaman küllerimizden yeniden doğarak çiçek açabileceğimizi bize gösterdi.
Umarım bütün sevenler kavuşur. <laughs> Öyle bir şey söyleyebilirim. <laughs> Aklıma ilk gelen bu oldu şu an.
Umutsuzluğa alışma.
Hayallerinizi kovalamaktan hiçbir zaman vazgeçmeyin. En kötü çok güzel insanlarla karşılaşırsınız ve belki yeni hayallerinizi keşfedersiniz.
Bahar bence doğru olanı yaptı. E, hayallerinin peşinde koştu. Ayaklarının üstünde durdu. Hapsolduğu evden tırnaklarıyla kazıyarak önce mesleğini, sonra kariyerini, çocuklarını, her şeyini kazandı. Doğru olanı yaptı yani, ne diyeyim ki?